Evet kaptan. İlk yarı çok üstündünüz. 6-0 bitti ilk yarı. İkinci yarı rakibiniz çok iyi toparlandı. Maç 8-6 bitti. Düşüncelerini alabilir miyim?
Aslında daha farklı olabilirdi. Rakip de maçı bırakmadı. Yani bayağı fark varken de rakibi tebrik ediyorum.
Hadi gel oğlum, bizi de çeksin amca.
Maçı bırakmadılar. Güzel ve dişe diş maç geçti.
Yakup amcanın yanına geç.
Bütün arkadaşların ayağına sağlık. Oynayan herkesi tebrik ediyorum.
Tebrik ediyorum ben de sizi. Başarınızın devamını diliyorum. Yakup kaptan, biraz da senden alalım.
Valla güzel maç oldu. Rakibin ayağına sağlık. Önemli olan böyle dostça, centilmence böyle kucaklaşarak maçın bitmesi. Kimin yenmesi önemli değil.
Aynen maç.
Biz de yenebiliriz, onlar da yenebilir ama önemli olan dostluk.
En güzel dostluk kazandı.
Dostluk da kazandı.
Herkesin ayağına sağlık.
Arkadaşları bir tek tek kutluyorum.
Tebrik ediyorum sizi.
Rakiplerimizin ayaklarına
Evet.
Maçın ortaları sert geçmiş olabilir. Maçın verdiği sertlik, heyecan olabilir. Ancak maçtan sonra işte böyle dostça tavırlar sergilememiz de güzel şeyler. Bugün burada sonuç ne olursa olsun yenilmiş de olabiliriz. Ancak bu takım playoff'lara kalacaktır. Bugün buradaki arkadaşlar kaybetmiş olabilir. Ancak bizim gönlümüzde her zaman kazanmıştır ve her zaman dostluk kazanacaktır.
Tebrik ediyorum hepinizi.